Mantıku't Tayr, Feridüddin Attar. Baykuşun Hikayesi. Baykuş, divaneler gibi kuşlar topluluğunun önüne çıktı ve dedi ki, ben kendim için bir viraneyi seçmişim. Harabe bir yerde dünyaya gelmiş, aciz biriyim. Şarapsız mahvolur giderim. Gerçi görkemli ve güzel bir yer buldum lakin orada da kargaşa ve husumet var. Her kim rahat bir hayat yaşamak istiyorsa mest bir şekilde harabelere çekilsin. Harabelerde defineler bulunduğu için oraları kendime yurt edinmiş, zahmetler içinde yaşıyorum. Definelere olan aşkım beni harabelere çekti. Zira defineye ulaşmak için harabelerden başka bir yol yok. Tılsımı olmayan defineyi bulurum ümidiyle yolumu herkesten ayırdım ve nice zahmetlere katlandım. Belki bir gün bu harabelerde bir define olur da ayağıma takılır. İşte o zaman deli gönlüm muradına erer. Simurg'a olan aşk efsaneden başka bir şey değildir. Çünkü Simurg'un aşkı her erin harcı değildir. Ben onun aşkına sahip olabilecek bir er değilim. Benim aşkım harabelerdeki definelerdir. Hüdhüd kendisine dedi ki, ey define aşkından mest olmuş kuş! Farz edelim ki bir define buldun. Kendini o definenin başında ölü bil. Ömür bitmiş, yol tükenmiştir. Defineye ve altına aşık olmak küfürdür. Her kim altından put yaparsa İbrahim'in babası Azer'in yolundadır. Altına aşık olmak küfrün alametidir. Sen nihayetinde Samiri kavminden değilsin. Altın aşkıyla bozulan gönül kıyamet gününde farklı bir suretle haşr olur. Hak'tan bir haber bir adamın bir küp altını vardı. Öldüğü zaman o bir küp dolusu altın kendisinden geriye kaldı. Bir yıl sonra oğlu rüyasında babasını gördü. Babasının sureti fare ve iki gözü iki çeşme gibiydi. Altın küpünü gömdüğü o yerin etrafında durmadan fare gibi dönüyordu. Oğlu rüyayı şöyle anlatır. Babama sordum, buraya niçin geldin, ne haldesin, anlatsana dedim. Babam dedi ki, buraya altın gömmüştüm, bilmiyorum acaba kimse gelip buradan altınları çıkardı mı? Dedim ki, peki neden yüzün fareye dönmüş? Babam dedi ki, gönlünde altın sevgisi olanın yüzü budur. Bana iyi bak ve ibret alıp gönlündeki altın sevgisini çıkar, at.